Sinema Artı'nın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız değerli izleyenler. Sinema üzerine çok şey konuştuğumuz programımızda sizi neler bekliyor birlikte göz atalım. Sinema Artı başladı.
Sinema Artı'da bu hafta yönetmen Burak Çevik'le keyifli bir sohbet, vizyona giren filmlere kısa bir bakış, haftanın öne çıkan sinema haberleri, yönettiği filmlerde rol alan sinemacılar temalı filmler listesi, Federico Fellini'nin Sonsuz Sokaklar filmi hakkında her şey ve çok daha fazlası sizlerle buluşacak.
Vizyon haftası yine çok hareketli. Birbirinden kaliteli yapımlar izleyiciyle buluşuyor. Meraklısı için Vizyon Artı geliyor.
Geniş Aile Komşu Kızı. Geniş Aile dizisinden beyaz perdeye uyarlanan Geniş Aile Komşu Kızı, bir oto yıkamacısı açarak hayata tutunmaya çalışan Cevahir ve Ulvi'nin başlarına gelen maceraları konu ediyor.
Boş çıkıyor. Gevrek gevrek. Ne gülüyorsun la gevrek?
Bir gün yolu eski sevgilisi Zeynep'le kesişen Cevahir, Zeynep'in başının belada olduğunu öğrenir. Ucunda aşk olan bu maceranın içerisine giren genç arkadaşların işi düşündüklerinden daha zordur. Yönetmenliğini ve senaristliğini Cüneyt İnay'ın yaptığı filmde Ufuk Özkan, Bülent Çolak, Rojda Demirer ve Emre Altuğ gibi isimleri izliyoruz.
Gidiyoruz, düğünü basıyoruz, dağıtıyoruz. İyicene bir oynayak. Dağıtak. Allah bak. Allah pis beni gerdi ya.
Les samedis après-midi, il m'emmenait dans le local photo de la paroisse.
Yüzleşme.
Il me disait c'est notre secret.
François Ozon'un Berlin Film Festivali'nde ana yarışmada dünya prömiyerini yapan son filmi Yüzleşme, Katolik
Je suis ici parce que Enfin, moi, ce que j'attends, c'est une sanction de l'Église à son encontre.
Je vais être clair avec vous, le père Preynat restera toujours prêtre.
ruhbanların pedofili vakalarını anlatıyor.
Vous avez une idée d'autres victimes qui pourraient témoigner?
Yönetmenin gerçek bir hikayeden esinlenerek senaryosunu kaleme aldığı film, çocukluk dönemlerinde istismara uğrayan ve orta yaşlarına geldiklerinde bunu itiraf edecek cesareti kendilerinde bularak bir araya gelen üç eski dostun hikayesini anlatıyor.
Et puis pour vous, si vous arrive quelque chose, vous saurez maintenant qu'il ne faut pas avoir peur de parler.
Travma ve cesaret konularını ustalıkla anlatmayı başaran film, yönetmenin en iyi filmlerinden biri olarak övülüyor.
Hiç kimselere benzemeyen birkaç arkadaşla tanışmak üzere.
Louis ve Uzaylı Dostları. Haftanın animasyon türündeki filmi Louis ve Uzaylı Dostları, hiç arkadaşı olmayan ve genellikle yalnız gezen 12 yaşındaki Louis'in evlerine düşen 3 uzaylıyla arkadaş olmasını konu ediniyor.
Ne? Nabi dabi ya, masaj minderi.
Bir gün evlerinin önünde karşılaştığı 3 uzaylıyı görünce çok heyecanlanan Louis, ilk başta onlardan korksa da daha sonra bu 3 uzaylıyla arkadaş olur.
Bu tehlikeli görevde olağanüstü güçleri onlara olağanüstü sorunlar çıkaracak.
Uzay gemisiyle irtibata geçen uzaylı dostlar, aralarına Louis'i de alarak farklı gezegenleri keşfe çıkarlar.
Louis ve uzaylı dostları yakında sinemalarda.
Sinema Artı haftanın öne çıkan sinema olaylarından derlediğimiz Haber Artı bölümüyle devam ediyor.
Dünyanın en eski film festivali olan Venedik Film Festivali'nin programı açıklandı. Bu yıl 76. defa düzenlenen festivalde her yıl olduğu gibi pek çok Hollywood yapımı dünya prömiyerini yapacak. Japon yönetmen Hirokazu Koreeda'nın ülkesi dışında çektiği ilk filmi The Truth'la kapılarını açacak olan festivalin seçkisinde Yıldızlara Doğru, Joker, Roman Polanski'nin son filmi An Officer and a Spy, Johnny Depp ve Robert Pattinson'ı bir araya getiren Waiting for the Barbarians gibi birbirinden iddialı yapımlar yer alıyor.
Hi, I'm Matt Damon, and this is Ben Affleck.
Beyaz Perde'nin akraba oyuncularından Matt Damon'la Ben Affleck yeni bir projede bir araya geliyor.
And the Oscar goes to Ben Affleck and Matt Damon.
Can Dostum filmiyle en iyi senaryo ödülü kazanan ikili bu defa yine birlikte kaleme aldıkları bir senaryoyla karşımızda. Yönetmen koltuğunda bir başka usta isim olan Ridley Scott'ı göreceğimiz The Last Duel isimli film, sinema severleri 14. yüzyıl Fransa'sına götürecek. İki yakın arkadaşın düşmanlığa dönen hikayelerini izleyeceğimiz filmin vizyon tarihi ise bilinmiyor. Balkanların en önemli sinema olaylarından 25. Saraybosna Film Festivali'nde Meksikalı yönetmen Alejandro González Iñárritu, Saraybosna'nın Kalbi ödülünü alacak. 16-23 Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek festival kapsamında sinema sanatına olan katkılarından dolayı onur ödülü alacak olan Oscar'lı yönetmenin bir masterclass vereceği de belirtildi.
But when you have a good beat in music, you can really.
Festival ödülleri için bu yıl 9 uzun metrajlı, 14 kısa film, 16 belgesel ve 14 öğrenci filmi de dahil olmak üzere toplamda 53 film yarışacak.
2011'in en çok izlenen yerli filmleri arasında olan Aşk Tesadüfleri Sever'in devam filmi geliyor. Ömer Faruk Sorak'ın yeniden yönetmen koltuğuna oturacağı ikinci filmin başrollerinde ise Nesrin Cevatzade ve Yiğit Kirazcı'nın yer aldığı belirtilirken, devam filminde de tıpkı ilk filmde olduğu gibi nostaljik öğelerle bezenmiş, Türkiye'nin 10 yıllarına yayılan bir hikayeye yer verileceği gelen bilgiler arasında. 22-26 Temmuz tarihleri arasında düzenlenen 2. Uluslararası İzmir Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buldu.
Entar yakışmış üzerinde, kaşın gözün yerinde, güzelliğine güzelsin.
Geçtiğimiz yıla damgasını vuran Müslüm filmi ödüllerde de ipi göğüsledi. Müslüm en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu dahil olmak üzere 8 ödülü kucakladı. Osmanlı ordusunun önemli unsurlarından olan Deliler grubunun hikayesinin işlendiği Deliler Fatih'in Fermanı ise 4 ödülle Müslüm'ün arkasında yer aldı.
İzmir'de böyle bir festival.
Sinema Artı'nın bu haftaki konuğu çok başarılı bir isim, yönetmen Burak Çevik değerli izleyenler. Burak, hoş geldin Sinema Artı'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın öncelikle, keyifler nasıl, bunu sormak isterim.
Çok iyiyim, iyi gidiyor her şey.
Son film Aidiyet, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Bu sene yine Berlin Film Festivali'ni salladın. Geçtiğimiz sene Tuzdan Kaide ilk uzun metraj filmindi. Yine büyük övgüler alarak döndün. Berlin'e abone oldun diyebilirim gerçekten de. Hayırlı olsun dedik. Festival macerasını bekliyor artık film.
Hı hı.
Tabii Tuzdan Kaide ve Berlin'de aynı zamanda Aidiyet filmiyle bu başarılara imza atmak ve biraz da Berlin notlarını almak isterim senden.
Berlin açıkçası Tuzdan Kaide'ye nazaran düşündüğümde bu sefer aidiyetle biraz daha ilgi çekti diyebilirim. Daha farklı bir tepki vardı diyeyim. Çünkü ilk filmde belki daha çok hani neyle karşılaşacağını bilmeyen bir izleyici kitlesi vardı orada. Ama bu sefer daha çok hani nasıl bir film yaptığıma daha da alışmış bir kitleyle karşı karşıyaydım. O yüzden ama tabii bunun birçok nedeni de var. Büyük olasılık işte hikayenin yapısıyla ilgili, biçimle ilgili, büyük olasılık çok kişisel bir hikaye olmasıyla ilgili gibi çeşitli şeyler de var. Daha çok ilgi çekti ki daha sonraki süreçte de işte Berlin sonrası Çin'de, Kosova'da, Rusya'da, İngiltere'de ve şimdi Saraybosna'da olacak çeşitli yerlerde filmin gösterimleri devam etti. Aslında Tuzdan Kaide'den daha uzun bir festival yolculuğu bekliyor gibi Aidiyet.
Vay, harika. Peki tabii şimdi Tuzdan Kaydı ilk filmin demiştik. Zamanda sabitlenen bir kadının ikiz kardeşini arama hikayesi ama bunu fantastik bir dille aktarıyorsun bize. Farklı bir sinema dilin var. Bu çok açık.
Hı hı.
Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Berlin Film Festivali'nde forum yöneticilerinden aldığın büyük övgüler var. Böyle bir yapıt daha görmedik diye çok iddialı, çok büyük, çok yüksek sözlerle karşılandın orada, tebrik edildin. Ve şunu söyleyebilirsin, Aidiyet filmi, yani ikinci filmin daha büyük bir ilgi gördü diyorsun Berlin'de.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok önemli bir şey. Çıtayı yükselten bir yönetmensin aynı zamanda. Peki Aidiyet'in konusunu biraz alabilir miyim senden, son filminin?
Aidiyet 15 yıl önce gerçekleşmiş gerçek bir cinayet hikayesini merkeze alıyor. Bu hikayenin peşinden gidiyor film ve aslında film kendi içinde ikiye ayrılıyor. İlk kısım biraz bu cinayetin topografyası diyebilirim. Araştırması, mekanları üzerinden ilerliyor ve daha çok bir gerilim filmi havasında. Filmin ikinci yarısı tam tersi. Buna kontrast oluşturacak şekilde aslında bu cinayeti işleyen çiftin ilk tanıştığı geceyi daha romantik film janrına yaklaşarak anlatıyor. Ve aslında yani bir film içinde iki tane farklı tür barındırdığını söyleyebilirim.
İlk bölümüne kadar filmde insan görmüyor muyuz?
Evet, öyle bir şey var. Yani filmin ilk 26-27 dakikasında insan yok. Sadece o mekanların belleğine yolculuk yapıyoruz. Çünkü şeye inanıyorum, her mekanın kendi içinde bir belleği, bir izi var ve her mekan onu taşıyor. Biraz o mekanların peşinden gitmek istedim. O cinayetin polis sorgu kayıtlarıyla birlikte o kayıtları dinlerken ve adım adım aslında bunlar nasıl, bu hikayenin nasıl gerçekleştiğini bilirken ve karakterleri de aslında tanırken hiçbir karakter görmesek ve o hatırlama eylemini aslında o mekanlarda seyirci tekrardan nasıl bir sinematik deneyim olarak nasıl karşılaşır? Aslında meselem buydu benim.
Hı hı.
O yüzden evet, ilk 26 dakika, 27 dakika filmde oyuncu yok.
Gerçekten çok ilginç. Tabii farklı bir sinema dilin var derken aynı zamanda biraz da bunu kastediyordum.
Bunun nedeni biraz şeyle alakalı. Bazı sinemacılar hikaye odaklıdır. Bazı sinemacılar hikaye anlatma biçimlerine odaklıdır. Ben de kendime baktığımda biraz şey görüyorum. Mekan odaklı bir sinema anlayışım olduğunu yavaş yavaş. Yani çünkü bu karar verebileceğiniz, ben mekanlar üzerine film yapacağım diyebileceğiniz bir şey değil. Zamanla bir hikaye üzerine düşünürken aslında mekanın beni çektiğini fark etmemle anlayabiliyorum.
Yani şöyle, aslında Aidiyet'te de bir derdim var.
Evet.
İki filmde de derdim var ve derdini aktarmak istiyorsun bir şekilde. Çünkü hani derdi olan bir yönetmensin, bu çok belli. Aidiyet'teki derdin neydi?
Aidiyet de aslında dediğim gibi çok kişisel bir hikaye. Benim akrabalarımın başına gelmiş bir hikaye ve doğal olarak beni de etkilemiş bir hikaye. Aslında biraz bu hikayeyi deşmek benim hayata bakışımı da deşmekle eşdeğerdi. Biraz bununla uğraşmak istedim. Bu hikayeyi biraz geride bırakabilmek için 2 yıl boyunca ya da bir yıl boyunca bu hikayeyi deşmek istedim. Beni ilgilendiren buydu.
Çok güzel ifade ettin gerçekten. Peki Burak, sohbetimize bir virgül koyalım isterim. Bir film hakkında her şey köşesiyle Sinema Artı devam edecek. Federico Fellini'nin Sonsuz Sokaklar, 1954 yapımı Sonsuz Sokaklar filmini seçtik. Sever misin Fellini sinemasını?
Ya Fellini tabii ki de yani sinemanın ilham kaynaklarından biridir.
Evet.
Ve yani çok klasik bir filmden bahsediyoruz.
Hı hı.
O böyle yaşama coşkusu olsun, karakterleri olsun, mizansenleri olsun her zaman çok büyük filmler yapan yönetmendir.
Hı hı.
O yüzden yani sevmemek söz konusu değil.
Peki, Sonsuz Sokaklar filmi hakkında her şey sizlerle değerli izleyenler.
Inchino e comincia a parlare, tu vieni avanti piano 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 e poi guarda qua.
Sonsuz Sokaklar, efsanevi yönetmen Federico Fellini'nin İtalyan yeni gerçekçilik akımı doğrultusunda çektiği ve pek çok sinemacıya ilham kaynağı olan başyapıtı.
Canti, balli.
Sokak sokak gezerek yaptığı gösterilerle hayatını kazanan Zampano, gösterilerine renk katması amacıyla Gelsomina'yı yoksul ailesinden satın alır. Birlikte yollara düşen ikili, birbirine taban tabana zıt karakterdedir. Zampano hoyrat, kaba saba ve dünyevi zevklere düşkün biriyken Gelsomina iyimser, neşeli ve olabildiğince sevecendir. Çok geçmeden de sahibine deli divane aşık olur ve asıl hikaye burada başlar. Usta yönetmenin ilk başyapıtı sayılan Sonsuz Sokaklar, yabancı dil dalında en iyi film Oscar'ına layık görülür. Fellini sinema tarihine adını geri dönülmez bir şekilde yazdıran bu filmini çekene kadar epey uğraşmıştır. Yatırımcılar filmin gişede başarısızlığa uğrayacağını düşünüp filmi fonlamaktan çekinir. Fellini çekimlere herhangi bir finansal destek olmadan başlar.
Aspetta.
Bir diğer zorluksa Zampano
Sinema Artı'da sohbetimize yönetmen Burak Çevik'le kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Peki Burak, şöyle devam etmek isterim. Türkiye'yi uluslararası platformlarda temsil ettin. Avrupa'da ve Amerika'da birçok festival dolaştın ve böyle bir yönetmene sormak istiyorum. Avrupa'nın, Amerika'nın özellikle Türkiye sinemasına bakışı nasıl?
Yani bence belli kalıpta filmler arıyorlar. Yani son dönem aldıkları, kabul ettikleri festivallere giren filmlere baktığımızda da, geçmişteki böyle bir 5-6 yıla baktığımızda da aslında hep böyle Türkiye'den daha sosyal gerçekçi filmler aradıklarını görebiliyorum. O yüzden aslında ama yani şu da bir gerçek, son 1-2 yılda bu biraz daha değişmeye başladı. Ama sinemanın da değişiyor olmasıyla alakalı aslında dünya çapında. Biraz daha şey görebiliyorum, yenilikçi, yeni bir şey deneyen filmlere daha kontenjan açtıklarını görebiliyorum. O yüzden yani bilmiyorum, belki de şey çok etkiliyor. Avrupa'daki festivallerin neyi programladıklarıyla Türkiye'deki sinema sektörünün aslında ne yapmaya çalışıyor olması birbirleriyle çok böyle entegre şeyler. Çünkü bu da bir endüstri en nihayetinde ve orada filminin gösterilmesi aslında birçok kapı açabiliyor.
Hı hı.
Başka filmler yapmaya kapı açıyor, maddi olarak kapı açıyor, prestij kapıları açıyor. O yüzden aslında sinemacılar ister istemez şey düşünüyor. Ya ben onlar ne alıyorsa ona göre yapayım. Ama bunu kırmak önemli olan. Yani ne istiyorsa onu yapmak. Bir yönetmenin bence önemli olan bu.
Yani festival ne istiyorsa onu yapayım diyen yönetmenle ben ne istiyorum ve onu yapayım diyen yönetmen arasında bir fark var tabii ki.
Bu ama çok riskli bir şey aynı zamanda. Çünkü mesela Tuzdan Kaydı yaparken şeyi düşünüyordum. Yani kendi kendime şunu dediğim zamanlar oluyordu çekerken, kurgularken. Ya belki de gerçekten hiçbir yerde gösteremeyeceğiz. Belki de aile arasında böyle 4-5 kişi koyacağız, izleyeceğiz ve bitecek yani bunun festival yolculuğu. Ve böyle dediğimde de hatta şeyi çok net hatırlıyorum. Filmin kurgusunun ilk aşaması bittiğinde baştan sona izledim. Ve kendime şunu dedim yani hiçbir dışarıdan etki olmadan baştan sona bir kez izleyeyim ve bu film hakkında ne düşündüğümü kendime açıkça söyleyeyim. Sevmedim mi? Sevmedim. Sevdim mi? Sevmedim. Ya sevdim. Çünkü şu çok önemli. Dışarıdan gelen etki ister istemez insanın kendi yaptığı şeye bakışını da etkiliyor. Ve o ilk izlediğimde şey dedim. Okey, yapmak istediğim şey bu ve bu hiçbir yere girmese de, hiçbir insan bunu göremese de ben bundan çok mutluyum dediğimi hatırlıyorum.
Çok önemli bir şey gerçekten.
Çok mühim.
Bir de tabii şöyle bir sözüm var. Beyoğlu'nda bir sinemada gösterildiği zaman kendime yönetmen diyeceğim. Yani filmim, evet.
Evet.
Ve Berlin'de alkışlarla karşılandım.
Yine de mesela Beyoğlu değil, Atlas Sineması'ydı özellikle.
Evet, Atlas Sineması.
O çok yani mühimdi çünkü Berlin'de o kadar heyecanlanmamıştım. İyi hatırlıyorum. Yani gösterdik geldik falan böyle. Ama Atlas'ta İstanbul Film Festivali'nde Türkiye premieri yapacaktık. Ve böyle heyecanlandığımı hatırlıyorum ilk defa filmi gösterirken.
Wow.
Çünkü o çok şeydi yani.
<laughs> Sebebi ne?
Nedeni şu, İstanbul Film Festivali'nde liseden beri, lise 1'den beri, hazırlıktan beri böyle şey izliyordum. Yani gidip bir hafta, 1,5 hafta kendime tatil verip böyle 40-50 film izliyordum. Ve Atlas Sineması'nda ben o sinemanın ne olabileceğini öğrendim. Tabii doğal olarak İstanbul Film Festivali'nde. O yüzden öyle bir yerde ilk filmimi gösteriyor olmak çok mutluluk vericiydi. Şeyi hatırlıyorum işte, böyle 13-14 yaşındayken Atlas'a gidip Burada ilk filmimi gösterdiğimde okey artık kendime yönetmenim diyebilirim dediğim zaman hatırlıyorum. O yüzden heyecanlıydım.
Süper. Yani sen git iki filminle Berlin Film Festivali'ni salla ama <laughs> işin en heyecanlı yanı Atlas Sineması'ndaki o gün olsun.
Öyleydi.
Evet, harika. Peki biraz da senin özeline gelmek istiyorum. Nasıl başladı bu iş? Sinema aşkı içindeki ilk filmi çekme fikrin, ben de sinema yapmak istiyorum ya da ya sinemayı yapabilirim dediğin an nasıl başladı? Nelerden etkilendin?
Yani Bilgi Üniversitesi sinema okudum ben lisansta. Ama çok öncesi, yani çok öncesi dediğim lisede sinema okuyacağımı biliyordum. Bu biraz şeyle alakalı, çok film izliyordum. Dediğim gibi lise döneminde
Hı hı.
gerçekten haftada 10-12 film izliyordum. Ve bu biraz yavaş yavaş tutkuya dönüşmüştü. O gelen bir sinefillik diyebilirim, öyle bir şey vardı. Zamanla aslında üniversiteye girdiğimde sinema okuyacağımı biliyordum. Ama derdim şuydu, kısa film yapmakla ilgili bir derdim vardı. Çünkü kısa filmin kendi içinde bir matematiği var ve 10-20 dakika gibi bir zaman aralığında bir hikaye anlatmak durumundasınız. Ve bir şekilde bunu yapamadığımı fark ettim üniversitedeyken. Bu çok dertliydi çünkü üniversiteyi bitirmek üzereydim ve hiç film yapmamıştım, kısa film. O noktada kendime şunu dediğimi hatırlıyorum. Kısa ya da uzun olmasına gerek yok. Ne istiyorsan onu yap. 30 dakika mı, 40 dakika mı, 50 dakika mı? Önemli değil. Ne istiyorsan onu yap. Ve Tuzdan Kaide'yi böyle yazmaya başladım. Filmin ilk yazdığımda tahmin olarak 60 dakika süreceğini düşünüyordum. Sonra yavaş yavaş senaryoyu geliştirmeye başladım. Üniversite 3'teydim senaryoyu bitirdiğimde. Üniversite 4'teyken de çekimlere başlamıştık. Ben o senaryoyu vererek mezun oldum okuldan. Sonra üniversite bittiğinde bir sonraki dönemde aslında film Berlin'deydi.
Peki Burak Çevik, gerçekten seni yakından tanıdığıma çok mutlu oldum değerli arkadaşım demek istiyorum.
Eyvallah.
Burak, bundan sonraki projelerini de çok merak ediyorum. Çok kısa ondan da bahsetmek ister misin? Var mı yeni bir şey?
Var aslında, bu sefer yapımcıyım. 1,5 ay sonra Uşak'ta çekeceğiz. Onun dışında da yeni bir hikaye üzerinde çalışıyorum. O da daha çok bir aslında dönem filmi olacak bu sefer. Onun üzerine yazmaya başladım. 19. yüzyıl olmasını planlıyorum.
Oo.
Ama biraz da şöyle bir durum var. Çok yazıp kenara koyduğum işler olabiliyor. Belki bilmiyorum, bir sonraki proje bu mu emin değilim. Ama şu an yazmaktan, düşünmekten keyif aldığım proje bu.
Çok iddialı gerçekten. Ben de bundan sonraki işlerini de merakla bekleyeceğim. Burak Çevik, çok teşekkür ediyorum değerli görüşlerin için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, sinema artı yönettikleri filmlerde oynayan sinemacılardan derlediğimiz liste artıyla devam ediyor.
Beyaz perdede görmeye alıştığımız pek çok oyuncu zaman içinde kamera arkasına geçmeyi deniyor. Kimi yönetmense filminde başrolü kimseye kaptırmıyor. Bu hafta sizler için yönettiği filmlerde rol alan sinemacıları listeledik. Clint Eastwood. Usta yönetmen Sergio Leone filmleriyle büyük çıkış yakalayan Eastwood, oyuncu olarak başladığı kariyerine yönetmen olarak devam ediyor. Usta isim kariyerinin 17 filminin hem başrolünü hem de yönetmenliğini üstlendi. Bu filmlerden Milyon Dolarlık Bebek'le de en iyi yönetmen ödülünü kucakladı. Charlie Chaplin. Sinemanın büyük ustası Charlie Chaplin, neredeyse oynadığı her filmin hem senaryosunu kaleme aldı hem de yönetmenlik koltuğunda oturdu. Chaplin'in çok bilinmeyen bir diğer özelliği ise neredeyse tüm filmlerinin müziklerini bestelemesiydi.
Okay, well tell me, why did you get a divorce?
Woody Allen. Tıpkı Chaplin gibi bütün filmlerinin senaryosunu kendisi yazan usta yönetmen Woody Allen, 20'den fazla filminde de kamera karşısına geçti. Kariyerinin başından beri neredeyse her yıl yeni bir filmini sinema severlerle buluşturan Allen, son yıllarda oyunculuk yapmasa da 80'li yaşlarını sürmesine rağmen yeni projelere imza atıyor.
<clears throat> And one of them says, "Boy, the food at this place is really terrible."
Directed by and starring Italy's national treasure,
Roberto Benigni. İtalyan sinemasının usta ismi Roberto Benigni, hemen her yaştan izleyiciyi etkileyen Hayat Güzeldir filmindeki performansıyla en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kucakladı. Filmin senaryosunda da imzası olan Benigni, aynı zamanda Hayat Güzeldir'in kamera arkasındaki isim.
to sweep her off her feet and carry her away.
Or is there say I got to like you? None.
Denzel Washington. Hollywood'un başarılı aktörlerinden Denzel Washington, 2016 yılında hem oynayıp hem yönettiği filmi Çitler'le iki dalda Oscar'a aday olarak kamera arkasındaki başarısını da kanıtlamış oldu.
It's my duty to take care of you. I owe a responsibility to you.
Çok güzel kız. İlk gördüğüm günkü
Uğur Yücel. Hem oynayıp hem yönetmenlik yapan yerli isimlerden Uğur Yücel ise Hayatımın Kadınısın ve Ejder Kapanı filmlerinde iki görevi de üstlendi. Yücel aynı zamanda 2000'li yılların başında TRT'de yayınlanan Karanlıkta Koşanlar dizisinin de hem yönetmenliğini yapmış hem de başrolde yer almıştır. Mel Gibson. Aksiyon filmleriyle hayatımıza giren Gibson, tek Oscar'ını hem başrolünde oynadığı hem de yönetmenliğini yaptığı Cesur Yürek filmiyle kucaklamıştır.
For one chance, just one chance.
Ben Affleck. Hollywood'un bir diğer çok yönlü aktör yönetmenlerinden Ben Affleck, başrolünde yer aldığı ve yönetmenliğini üstlendiği Operasyon Argo filmiyle en iyi film Oscar'ının sahibi oldu. Oyuncu Gecenin Kanunu ve Hırsızlar Şehri filmlerinde de iki görevi birden üstlendi.
Actually, sir, I'm here at my own request.
Kevin Costner. Pek çok sinema severin yönetmen değil, oyuncu olarak bildiği Costner, ilk yönetmenlik denemesi olan Kurtlarla Dans'la en iyi yönetmen Oscar'ını aldı. Aynı zamanda başrolünde de yer aldığı film, en iyi film Oscar'ını da kucakladı.
Sinema Artı'nın bu haftada sonuna geldik değerli izleyenler. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyoruz. Sinemayla kalın.